Bu senin son şansın Taş Yürek ve bu sefer bir yardımcın var. Hayatının aşkını bulmana kimse engel olamaz. Sakın unutma, karşılığında bir isteğim olacak.
Agreste, Adrien.
Buradayım diyeceksin.
Aa, burada.
<laughs> Bourgeois Chloe.
Burada.
Brule Ivan.
Burada. Miren.
Bırak beni Ivan.
Ben artık Ivan değilim. Adım Taş Yürek.
Bunu neden yapıyorsun?
Sonsuza dek birlikte olalım diye.
Baba, canavar geri döndü.
Ben.
Yapma saçım.
Hadi peşinden gidelim.
Hayır, sen git. Ben bir yerlerde saklanacağım.
Kızım, Uğur böceğini öyle göremeyeceksin ama.
Ah. Uğur böceği ben olmadan da bu işi halleder.
Madem öyle.
Dur çantam.
Okuldaki ilk günüm ve öğle arasını bile daha göremedim.
İşte tatil. Ben de bundan söz ediyorum.
Aa, hayır hayır hayır. Daha ödev yapacağız. Flag, pençeler.
Sen daha kiminle uğraştığını bilmiyorsun. Babam belediye başkanı. Buraya polisi de getirir, orduyu da, atlı askeri de.
Süper kahramanları unutma. Aa, kusura bakma.
Ah, süper beceriksizler demek istedim.
Ha, atlı süvari mi dediniz? Alın o zaman.
Hayır. Hayır.
Yakalayın.
Dikkat et. Nereye gidiyoruz?
Bir mesaj verme. Sonra siyah kelebekçik sayesinde sonsuza dek birlikte olabileceğiz.
Ah, bütün bu aşk meşk olayları canımı sıkıyor artık.
Merak etme küçük canavar. Ben sana da iyi bakacağım.
Beni duyabiliyorsan Uğur Böceği yardım etsen iyi olur.
Hala neyi bekliyor?
Bırak beni taş kafalı.
İmdat! Uğur böceğine ihtiyaç var. Bunu yapacağını biliyordum. Tamam ama hala bundan emin değilim. Ama Alya tehlikede, öylece durup bekleyemeyeceğim. Peki, Benekli. Burada duramazsın. Çok tehlikeli. Ha! Kara kedi, yakala! Çok üzgünüm, geciktim.
Söylediğimi bilmiyorum ama dünyamı tersine çeviriyorsunuz.
Aa, ne kadar da şakacısın. Ama esprilerin zamanlaması iyi değil. Buradan kurtulmalıyız.
Hey, onlarla da ilgilenmeyecek miyiz?
Hayır. Hepsini kurtarmak istiyorsak kaynağını bulmamız lazım. İşte bu.
Kızımın bana verilmesini talep ediyorum. Bak ne diyeceğim. Kızını alabilirsin.
İmdat! Herkese iyi davranacağım. Lütfen bir beni kurtarsın. Ciddi değildim. Ne?
Küçük prensesim.
Saldırıya hazırız.
Durun, onlara saldırmayın. O zaman çok daha kötü olur.
Ama benim daha iyi bir planım var. Sen kenara çekil ve işi profesyonellere bırak. Yeterince başarısız oldun.
Ha! Haklı. Eğer taş yüreğin akumasını en baştan ele geçirseydim bunlar yaşanmazdı. Bu işi başaramayacağımı biliyordum.
Aa, hayır. Yanılıyor. Çünkü sen olmasan Uğur Böceği de olmaz. Biz olmasak bu kadarını başaramazlardı ve bunu onlara kanıtlayacağız. Bana güvenmelisin. Tamam mı?
Tamam.
Paris Avcı. Beni dikkatle dinleyin. Ben Hawkmoth.
Hawkmoth mu?